Transfer dönemi tüm hızıyla devam ediyor. İddialar peş peşe ortaya dökülüyor. Aynı hızla ortadan kayboluyor. Ancak Rusya'dan gelen öyle bir iddia var ki, Fenerbahçe yönetiminin buna ne cevap vereceği merak konusu. Teklifi yetersiz buldu. Sosyal medya, Fenerbahçe'nin C S K'nın genç yeteneği Kislyak'ı transfer edeceğini iddia ediyordu. Bunun üzerine Rus basını da, C S K'nın Kislyak'ı otuz beş milyon euroya Fenerbahçe'ye satmaya istekli olduğu yönünde haberler yaptı. Ardından C S K A Genel Direktörü Roman Babayev, kulübün Türk takımının teklifinden memnun olmadığını söyledi. yüz milyon euronun altına olmaz. C S K'nın Kilyak için Fenerbahçe'den otuz beş milyon euro istediği haberini gördüğümde Moti'ye, Kilyak'ın ilk ismi Matvey'in kısaltması, yazdım, seni yüz milyon euronun altına bırakmam dedim. Avrupa'dan Matvey'e ilgi duymasına şaşırmadım. Bunu hak ediyor. Kilyak harika bir profesyonel. Her gün çalışıyor ve yüksek bir performans sergiliyor. Moti'nin geleceği parlak. M E D I N A Y A on beş milyon dolar verilmedi. Geçen sezon on beş milyon dolar serbest kalma bedeli olan Christian Medina'yı aylarca kovalayan Fenerbahçe sürekli pazarlık yaptığı için Arjantinli oyuncuyu elinden kaçırdı. Aynı dönemde Fred'e alternatif olarak düşünülen Eljif Elmas da elden kaçtı. Fenerbahçe'nin Yves Bissouma için yirmi milyon euroluk fiyatta indirim isterken, Kilyak için otuz beş milyon euro teklif etmesi dikkat çekici.